Olduğu için. Dişçiye. Sen de dişçiye yapalım mı? Dişçi. Ama bir dakika. Dişçi ma... Neyse bir şey olmaz ya. <laughs> Sadece kendimiz siyahız. Dükkanlara girebiliyoruz. Tabii açması zor oluyor. Açtık. Merhabalar, merhabalar. Burada kimse yok mu? Neyse. Merhabalar. Duyabiliyor musunuz? Merhabalar. Tövbe estağfurullah. Neyse. Ee, benim çok dişim ağrıyor. Ben e, randevuya geldim. Bu arada çantamı beğendiniz mi? Bakın. Dur bir dakika. <laughs> Göremiyorsunuz. Çok tatlı değil mi tavşik? Ben bu aleti asla kullanmam. Ne olduğunu bilmiyorum. Şuraya o zaman yatalım. Çikolata yiyeyim bari, doktor gelme. Aha da gelme. Bir şey yok. Benim sesimi duydular inşallah. O burada televizyon varmış. Bakalım ne? bin dokuz yüz doksan dokuz derken neyden bahsettiklerini bilmiyorum. Neyse. Kalkamıyorum. Şimdi başka siyah bir şey var mı? Gözümden kaçırmış olabilirim. Burada gözümden kaçırdıklarımı yazın arkadaşlar. Yorumlara. Bakalım bakalım bakalım. Bu arada her yer siyah olmak zorunda. Ah. Dürbün siyah. La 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 la. Artık birilerini camdan izleyebileceğim. Öyle sapık sapık demek istemedim yani. <coughs> Kusura bakmayın. <coughs> Birazcık hastayım. Burnumdan çektiğim gibi anlamışsınızdır. İnşallah. Anladınız mı bilmiyorum. Buraya niye havlu koyuyorsunuz? Basalım mı? Pışık bas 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 bas. Bir şey söyleyeceğim. Ben havuza boğayım mı atımı? Bu arada arkadaşlar e, havuz gizli bir yer gelmiş. Bunu göstermek istiyorum. E, havuzda tabii ki de arkadaşlar. Bunu bilen var mıdır bilmiyorum. Çıkalım bir ya. Burada arkadaşlar. Ulan arabanın ne işi var? Tam olarak buradan içeri giriyoruz. Ve böyle bir yere çıkıyoruz. Birazcık bakalım. Tabii dürbüne baktığım için birazcık kötü gözüküyor. Şimdi burada hiçbir yer kapalı diyorsunuz ama buradan gideceksiniz. O, ee, nereden gidelim? Buradan. Yok buradan değil, pardon arkadaşlar. Buradan. Burası nereye çıktığını biliyor musunuz? Ben biliyorum. Bankaya çıkıyor. <coughs> <coughs> Kusura bakmayın ya. Glop, cumblop geldik. Şimdi ben buraya patlatırsam. Lan atım orada kalmış, neyse. Ee, ben buraya patlatırsam polis gelir mi? Ben bunu düşünmüyorum. Ama zaten denemeyeceğim. Bizim bir ev tutmamız gerekiyor. O yüzden ev... Bir dakika ya. Ne yapıyorsun? Ölmüş herhalde. Na Evet ölmüş. Kucağımıza alıp nereye gideceğiz biliyor musunuz? Mezarına gidiyoruz, mezarına. Mezara gidiyoruz. Biliyor musun? Seni mezara gömeceğim. Şimdi mezara gömeceğim. Nereye gittim bilmiyorsan gel hastaneye götürüyorum diyorum. Tabii ki de hayır. Tabii ki de mezara gömeceğim. Arkadaşlar hiç böyle birisi size böyle bir şey yapsa ne yapardınız? Yorumlara yazın. Biliyorum arkadaşlar çok şey yorumları yazın diyorum ama. Ne bileyim benim de öyle ağzım tutmuş yorumlara yazamıyorum. At, atçığım orada duruyor hala. <coughs> Öksürünce birazcık sesim gidiyor. Ee, pardon kusura bakma. Birazcık uzun yolumuz. Hmm, doğru. Aslında okulun arkasında. Hatta yanında, arkasında değil. Sağ tarafında. Sağ taraf. Yani şurada. Ama arkadaşlar ben hastaneye... Mezarlık nerede diyorsunuz? Mezara götürüyorum biliyorsunuz ama mezarlık tabii hastanenin burada oluyor. Ne bileyim öyle yapmışlar. Lan. E bu ölmemiş miydi? Vallahi mezara götürürken Allah kurtardı. Ne yapalım, Allah kurtardı. Neyse Allah'tan kurtuldu. Mezara götürmemize gerek kalmadı artık. O zaman biz dürbünle biraz daha bakalım. Siz kötü görebilirsiniz ama ben güzel görüyorum. Şurada bir şey mi gördüm? Le le le. Orada bir atçık var ama benim değil. Allah, ne oluyor, ne oluyor? Aa! Ben acıktım. Lan daha iyi, dişimi yeni yaptırdım. La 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 la. Şarkım nasıldı, beğendiniz mi? <coughs> Kusura bakmayın. Çikolata yemiş olmadı şimdi. Bakın bakın. Dişlerim bembeyaz. Dişlerim bembeyaz. Çok güzel değil mi? Dişlerinizi fırçalamayı unutmayın. Burada bir